Çok mu bekledin?
Yaklaşık 4 saat kadar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bana söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Gerçekten duymak istiyor musun peki?
Belki inanmayacaksın ama ben bu anı daha önce rüyamda görmüştüm. O yüzden pek emin değilim duymak istediğime. Neden istemiyorsun beni?
Çünkü seni seviyorum.
Neden kaçıyorsun benden?
Çünkü seni seviyorum.
Neden birlikte olmak istemiyorsun?
Seni çok seviyorum. Hatta kendimden bile daha çok seviyorum seni.
Sen bana ne yapıyorsun Sanem?
Ne yapıyorum?
Bir bilsen, bir anlatabilsem.
Biz ıslanıyoruz.
<laughs> Bana göre hava hoş. Burada sabaha kadar böyle, bu şekilde sana bakabilirim.
Gerçekten kafamdan aşağı su uçtu heyecandan. Yani zaten kafam da gidik benim.
Bir kere daha öpüşsek belki geçer. Çivi çiviyi söker mi sen, ne dersin?
İyi fikir.
Hadi gel. Aç mısın?
Ay evet, çok açım.
Yemek yapayım sana.
Ben yapayım. Mesela çiğ köfte yapayım.
Yok, yok. Ben yapayım. Ben yapayım, sıra bende çünkü.
Yani kendimi hayati tehlikeye atmayayım diyorsun.
Atarım. Yani seve seve atarım da ben bu geceyi bir birlikte yaşamak istiyorum doya doya. Ondan sonra ben atarım. Hı. Sen üşütme, ben sana kuru bir şeyler vereyim, gel.